Haydi bismillah.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Saat
11 mi?
12 arkadaşlar.
12 mi oldu lan?
He.
<laughs> Ben duramadım seyircilerim.
Düğünden Hasan'ın yanına geldik. Hasan'ın yanına gittiydik.
Bastırdıydım bu peyniri.
Bu da gündüzden peyniri taşa bastırmış. Baktım şimdi bu peynir basıyormuş diye.
Kollarım yoruldu. Çok güzel incir gibi olmuş.
Bunu da ben şey dedim.
Açamadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel olmuş seyircilerim. Allah'ım ağzının tadını herkese yedirsin kurban olduğum Allah'ım.
Yavaş basacağım bunları.
Anca şey ettim, tilt ettim. Yüksel'in eline verdim. Bir çölmek olur herhalde. Olmazsa bir gün daha alacağım.
Ben böyle yağlı şey sevmedim ama.
Pek yağlı değil. İkisini yağlı ettim, ikisini yağsız ettim. Sağlamayı. Çok yağlı olunca iyi olmuyor. Hamur gibi oluyor. İkisini makinede çektik, ikisini de yağlı ettim.
Dört çıktı da böyle.
Hepsini biri izidi canım, öyle bir kuyla kancaydı. Üç ettik. İyi bir tıngırını yağlı ettim. Bir tıngır, iki tıngırını da yağsız ettim.
Dokunma geçiyor içine atıyor mu?
He.
Cam çıktı şimdi.
Bir icik daha sat da bir daha çölmek alalım.
Düşün bak.
Böyle alalım alalım koyalım da hiç olmazsa yok demeyelim. İneğimiz giderse.
İnekleri şey yapalım bir. İmalım da.
Heyecan dura dursun.
Zaten birini çıkaracağım sütten.
He.
Yarın başlayacak yarın.
Sabah hiç sağdın mı da akşam?
Sadece
Aman ben de sağmadım belli oldum. Sağmayacağım diyordun ya. Benden bu ineğin sütü bir çok olmuş maşallah diyeyim.
doldu.
Çölmek.
He.
Ha, iyi lan iyi. İncir gibi ondan carı kabardı işte.
Yumuşak değil ya, buraya onlar.
He, kuru olduğundan. Peki yumuşak olsa o zaman da hörtleyip çıkıyor Yüksel. Onu da sevmiyorum işte. Elini öyle vur.
He can.
Esas ağaç olacak, öyle tımbır tımbır içine vuracak. Kalın şey olacak. Küssük. İçine balyoz gibi vurup vurup koyacağım tıngır tıngır. Nasıl iyi olur?
Abo. Ama taş gibi gitmiyor için he.
İyi mi? İyi aman olsun. Bak ne güzel cıvığı ne var mı hiç? Ama o tuzsuzmuşmuş hemen salıvermişmiş kendini. Yeter ızarat da. Şey etmesin, doldurması kolay olsun sana. Çöktükçe.
Şu elimi bulaştım hem diye ben de.
Dinen dinen içeceğim yorulursa.
O kadın araba çıktı.
He. Şeymiş, eniştemin bacısının kızıymış.
He.
Bir de o da bacısının kızıymış o da.
Hasan'ı çok sevdiler.
Hasan'ı sevdiler. Fıstık gibi çalıyor diyorlar. Eğer dedim boş olursa Hasan'ımla bir gün gidelim sizinle sohbet edelim dedim. Anam babama bu yanda ağlıyor. Çok arkadaşıydık Hasibe'yle diyor. Gelemedim çok ağladım diyor vallahi.
Halan da hemen gitmiş.
Halam yok ki onun dengesi gitti diyorlar yazık. Onun düzeni yok diyorlar. Yine de iyi beni bildi.
Bildi mi?
Öptü. 3-4 kere öptü. Ben de onu öptüm. Kurban olduğum halam dedim. He. Boşalam da bir gün gidelim Yüksel oraya. Bir süt alalım halama.
Gidiyor.
İncik da bir şeyler alalım gidelim. Avratlara söz verdim. Boş olursam bir gün geleceğim size söz vereyim dedim. Gel Allah'ını seversen bacım seni bulsun diyor. Halama derim giderik oraya. Bir sohbet eder gelirik onlarla. Kulağım duymadı çalgıdan. Birini anlarsam birini anlamam. Anam kulağıma konuşun. Vallahi ben sizi hiç anlayamam dedim. Ben doldurmaz diyordum. Doldurdu maşallah.
Kurban da.
İnşallah bir daha şey etmezdik. Atmazdık.
Türkiye yenildi ya Hollanda'ya.
Yenildi mi?
He, 1-0 öndeydi.
Aman bitti mi?
Şimdi baktım bitti.
Heh.
Elendi.
Ana. Hele bakıyordum. Pek doldurma Yüksel. Ha, öyle at bir daha. Diyor onu bir daha. İyi oldu. Eline sağlık. Sabahına da döndürüyorum. Buraya koyayım.
Arkadaşlar orada yardım etmiyor ben görüyorum bak.
Yapıyor herifim. Allah razı olsun. Zaten onun desteğiyle ben böyleyim. Onun desteği olmasa ben yapamam seyircilerim. Mutlaka şeyimiz de nasıl iyi oldu ya balkonumuz le? Ev gibi oldu maşallah bari. <laughs> Çok güzel oldu. Güzel yemeğimizi yiyor, oturuyor. İyi oldu seyircilerim. Her tarafımız iyi oldu. Allah'ım vücut sağlığı versin. Kurban olduğum Allah'ım cümleye. Mutlu oluyor, her şeyden mutlu oluyor.
Kimsenin ağzında adı bozulmasın.
Bir pindir bassam da mutlu oluyorum. Bir evim yapılsa da mutlu oluyorum. Bir evim süslense de mutlu oluyorum. Her şeyi mutluluğuyla. Allah'ım ağzımızın tadını cümleyle bozmasın.
Amin.
Allah her şeye sevineyim çocuk gibi. Ne iş görsem ona da seviniyorum. Yapıyorum, şükürler olsun Allah'ıma diyeyim. Oturuyorum.
Yarın da bulgurluğumu yıkayayım herif. Bir güne bulgurumuzu kaynatalım.
Olur.
Yarın bilene kaynatsam olurdu da Lükiye getirmedi. Lükiye de getirseydik gibi kaynardı.
Ne getirmiştin?
O da 2 kilo alım da ben de diyor kaynadım diyor. O da 12'ni de ayrı kaynatalım. Kendine bir elini atan çıkarsa. İki şeyin de zaten bir heren olur. 2 kilonda. Pasa çıktı mı? Bir hereni de ona kaynatırız. İki de bize kaynatırız. Tamam. 3 hereni. Gene de sabahına yıkasam koysam iyi olur. Le Yüksel.
Evet.
Sabahına yıkasak koysak kaynatırsak akşamı serinliğinde olur le. Bir güne de kurur güzel. Şeyin ucu.
Yuka var mı yuka?
Var. Yok la. Sulatma değil ki ay. Somun alalım dedi. Somun aldık. Somun var. Somunun içine koy dayı.
Onu var ya koy da ben bir.
Dibi doldur da o kolay.
Alırsa de.
Kalır canım kalmam daha gelin çıktı bilerek.
Daha var ama.
Hadi bakalım inşallah.
Yok diyorsun da şey iyi basmıyorum diyorsun da.
Yok yok tamam ben. Çok doldurup taş etmedim. İkişer avuç ettin öyle koy iyi olur. Sertelir diye. Vurdu.
Nasıl şey diyorlar? Aynı düğün gibi oldu diyorlar.
Esnaf düğün gibi oldu aynı. Çok güzel oldu. Hiç işen gibi miydi? Oğlan da iyi yakışıklıymış maşallah. İyi de oyunu var. Sevdim oyununu.
Allah sağlığını bağışlasın.
Tamamını erdirsin. Hey kurban olduğum Allah'ım.
Allah geçindiremesin.
Cümleyene zarar ziyan vermesin.
Adamlar
Emek vermişler. Altından ne takmış güzel gümüş gibi çiğ çiğ.
gariban garip yanında.
Mutluluk versin Cenab-ı Mevlam. Herhalde doldurmayacak herif.
Neyi?
Şurada bu adam da orada var mı? Ha varmış. Yarım mı kalacak diye. Bir daha sevmem yarım kaldı mı?
Sana yarım kalacak. Yelindik ya.
Yok. Yiyemeyecek herhalde. Ya patlağına dolduracaktım. Bu da küçük diye buna ettiydim. O da anca aldı.
5 kilo var mı?
Var canım.
İyi işte sonra peynir ama bir zaman nasıl peynir aradığında bir aldığında birisine sevmediydin.
Ya 5 ya 6. O neydi de yoğurt gibiydi hani. Bir yanına eşki bir yanına acı. Çıtlık acısı gibiydi o şey yani pindir. Benim yoğurt gibi olmuş. Benimki acımadı da onunki acımış çıtlık acısı olmuşmuş.
Olmayacak.
Tüh. O pindiri de şeyden dolaptan çıkarsın onu da ağzına bastık.
Var mı?
Yiyelim diye getirdiğim o var ya sen yediğin. Onu dolduruyorum üstüne. Bir şey olur mu ki?
Yok.
Bir taze bir de bayat bilmem ben.
Yok yarın. Bir daha al yarın.
Yarın.
He.
He sabahkini alıyorum ne? Süzüyorum, bastırım, doldururum hemen. Onu aşağıya koyalım öylece.
Ama sakla da 10 kilo.
Dur bir sorum olursa sevme şey diyelim. Öyle basıyorum ondan. Poşet getirdiydim.
Daha iyi. 2-3 avuç daha alır.
İşte onu alsa dursun mu? Yarınkini diyelim ne? Bozmayalım. Görüyor musun? Gitmedi daha. Helecik göründü gözüme şeyi. Orada. Öylece koyuyorum yerine. Sabahkini atalım.
Bu da kaldı arkadaşlar.
Ha, bak. Heves kaldı da. O örtesin ki çaldığımda çok olsaymışmış tam olurmuşmuş Yüksel. Hızlı diye.
He. Ondan sonra birisini mi?
Olmadı.
Kime verdin?
Bir ne verdik yarım şey. Yahut da 10 kilomla ancaydı varsa. O da olmadı seyircilerim. Yarım kaldı. Odunumuz öyle aldı. Soğanımız yarım kaldı. Ha, gerçi ne var da üstüne şey diyeceğimiz de az kalmış da. Onun üstüne de o poşeti koysak olur. Ama onu katınca olur mu bilmiyorum. Allah olmazsa.
Evet arkadaşlar. Salatalığımızı topladım. Bir suladık.
Bari ayaklarım batmış. Hemen sonra şimdi orada bir vur.
Çamurda girdim. Toplamasan yerleri kar taşır.
Neyse kar taşırmışmış. Sonra da görmediklerimiz bari daha 3-4 tane kalmış. İçinde. Şu çirkin hıyar bak. Vallahi hıyar.
Maşallah.
İyi çok olmuş maşallah.
İyi ama bilmiyorum bir sene bir değişik şöyle bir yapraklar aynı kuru gibi.
Hastalıklı gibi ne? Kurumuş.
Şöyle bunu biliyorsunuz nereye gidiyor. Sabahına
Ondan sonra ayakkabılarını şuraya bir vur yüksek. Sonra dibine bak gördüm gidiyorum.
dışa çırpın dışa.
Dışarı çıkıyorsun bak hele keliklerin arkasını.
Sabahına biraz da vitamin topladım buradan. Duttan. Biraz Ömer'e götürdüm. Ömer çok sever bunu. Vitamin deposu arkadaşlar öyle bir tatlı ki bu. Reçelden bal gibi gidiyor yani.
Dut da var böyle birden kızarmıyor. Bu yavaş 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 oluyor. Biz de yavaş yavaş yiyor. Bayağı bir ay sürüyor bu. Bunu da çorlara bilim yesinler. Kozak ondaki daha çıkmadı. Evet değerli dostlar. Hava bulandı. Bugün şey yapacaktık yapmadık ne var. Bulgur kaynatacaktık. Yıkayacaktık, kaynatacaktık bizim.
Böyle.
Sucuklu yumurta pişirmiş. Salatalık var. Küçük biber getirseydin domatesini.
Getir. Domates kim yiyecek ya? Yiyeyim mi? Yemiyor.
Ekmeği de almadık. Ekmekleri bir günden kalan, ev günden kalan.
He.
Hasan sormuş ekmeğiniz var mı diye.
İsraf oluyor diye de.
Ben alıyordum bu önde. Ben gidemedim.
İyi gidiyorduk da gidemedim. Şeye giriştik kaldık.
Hava esiyor yine. Neyle eksik bir şey var mı?
Salatalığa başladık bari maşallah. Kalan almazdık. Bayağı biber de şu bir sıramızdan yeter yememize herhalde. Orada olmuş. Ama öteler yok daha bizim stillediklerimiz. Ektiklerimiz de yok daha.
Daha 7. ayın girdi. Daha 8. ay değil bizim buranın şeyleri.
He.
O zaman da çıkar.
İnşallah.
Da hastalık var işte, hastalık olmaz.
He.
Domatesler ne mani böyle
Böyle salatalıklar ne büzük büzük.
kurutur gibi olmuş.
Yere yere çıkmışlar. Gezince olur diyorlar. İçini de gezmiyor halbuki. Salatalığı gezdin mi yer olur diyorlar. Sonra girmezsen düzelir diyorlar. O da masal yani.
Ondan değil, tohumundandır ya.
Hı?
Tohumundandır o.
Niye olanlar iyi?
Bayağı bunları kartlaşacağımmışmış.
Hey.
Çok sıkı etmiş, içine girilmiyor arkadaşlar. Zor giriyorum içine.
Ben seneye gene stilleyeceğim Yüksel.
Kendi toplamıyor. İçine ben kendim stileyeceğim.
<laughs> Ben kıyamam, tarla boş kalacak diye seyircilerim hep dolduruyorum.
Bu gözün olduğu yere de dolduruyor.
O da sık oluyor, girilmiyor.
Gözün olmadığı yere de dolduruyor.
Bak şundan iyi, sülük gibi yeri. Ha şunu da şöyle doğrayan da iyi taze taze.
İki de acı biberden getir. Tamam. Doğru, onu da doğru. Ben kaşıklarım bunları.
Ben de alıştırdım. Ben yemiyordum salatalığı.
Salatalık cildi güzel yaparmış.
Vallahi güzelleşelim bakalım.
Hem de zayıflatırmış.
Pek de güzelleşme yok da.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Ha.
Görüşürüz bakalım. Biberimi unutma hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ee,
Bir tane izleyicimiz yazıyor ama şeyi satıyor diye kayısı diye.
yok yok hani yok ki.
Arkadaşlar bunun kurutması ne zor, niye satması ya? Ne para edecek de şu.
Ee,
Kurtlarına da bir tane değil. Koy tane şeyine bir canı sevecek.
Bunu satsan ne parasına da şey diyeceğim de bunu.
canı istiyorsa gelsin buradan 2 kilo düşürsün gitsin kimse.
Vallahi.
Biz alamazdık yani.
Vallahi burada bedava. Gelin anneminki bedava. Toplan serin.
Vallahi bedava gelsin götürsün.
Bir kuylek düşürsün gitsin. Kaynatamın hayrına vallahi.
Vallahi.
Bir gulek derse iki gulek çıksın canım.
He canım. Çıplak adam sen salmaya.
Arkadaşlar biz motorla geldik. Büyük motorla. Annemin şeyi baldızın orada şey vardı, ne onun adı?
Ha.
Ağaç vardı. Baharın kestirdik o kuruyanları. Bulgur kaynatacak. Bizim bacanak onlar yakacaktı. Yakma biz ondan bulgur mulgur kaynatırız dedik.
Yine aldadım, onu da vuralım şimdi.
O da lazım oldu şimdi.
Nasıl be?
İki dolandım.
Onu getirdik. Gelirken de anneme uğrayalım dedik.
Elim yaptı ya.
Uğradık.
Ya kendimiz
Şey dedim, yeşki dedim,
Yolda kayısı vardı. O
ağladık.
yeşki.
kayısılar dökülmüş.
Yeşki.
Hiç olmazsa aklına hemen çözsün.
Tavuk çocuk yemesin diye onlar topladık. Onları seriyorlar beraber. Leyla toplar hem de israf olmasın dedi. Topladık, onu seriyorlar.
Allah her sene verecek diye bilmiyor.
Biz de buradan varacak. Gayrı malları görecek.
Hep yüksel bilmiyor.
Konuşursun.
Leyla bulguru yıkayalım diyor ya. Bulgur herhalde yıkayamadı. Akşam oldu.
Yarın yıkarım. Ben ocağımızı yap.
Ey! İyiyim. Gel karşıya.
Ama çok var oğlum, maşallah. Bilmedik değil.
<coughs> Sabahın erkenden kalkarız gayrı biz de.
Bizde de öyle.
Evet.
Malları gördükten sonra da bulguru yıkarık. Ondan sonra ocak yakarık. Tandır. Kaynatırız.
Önce ocağımızı yapalım da yıkaması kolay. O dışarıda taşları getirelim.
Yine ama ağaç yakacaksan iki ağaç iyice altını deşiyor.
Pirketle. Pirket yapalım. Taş döşe.
Deşemedik ama alt etraf beton, taş.
Taş döşeyelim ya.
Ha.
Altına saç gibi şeyimiz var. Onu sereceğiz. Pirketi diyorum döşeyiverim kenarlarına.
İyi, iyi.
İki taş yaparız. İki pirket koru.
Böyle olsa olur.
<coughs>
Taş döşe.
Şöyle ağacı da göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun kapanışını yapalım. Şu yoldan geldik şöyle. Şu dalın kayısları hep dökülmüşmüş. Ha, yarım kova kuyularından düşürdük. Tatlı içerideymiş bu. Ha, motor da orada. Üstündeki ağaçları görüyorsunuz şöyle. Kuru ağaç.
Hoca açar onu şey.
Çimerle çalmadım 4 kilo 5 kilo var.
Ha, iki var.
Anneme bahçeni sulayayım dedim, o da zamanı sulayacağım dedi.
Evet.
Aslında
Bak bir yerine ben de hepsini çalmadım doldurdum.
akşam sulaması daha iyi olur. Gece cağa çakmıyormuş biliyor musun? Zepze.
Daha yükseleyim, umudum yok. Bahçedeki suya da sudan korkuyorum.
Suyu biter değil mi korkuyorsun?
Hı.
Biterse biter, yapacak bir şey yok ki.
Ne verecek ki?
Şişmeyle.
Şişmeyen de hortum içine aşağıya. Suyu memnun çarşıya verdik getirmedi, onu yuttular.
Kestik şey.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik.
Oo, hadi.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.